Merhaba.
Ben Elvin Erdem. Kendisi Ebrar.
Ebrar.
O kadar. Başka bir şey yok.
Vasfım yok.
Nereye geldik? Anasınınkine geldik. Riva'ya.
Bizi deli
O herkesin, herkes olmasa bile çoğu kişinin bilip ama gitmediği Riva terk edilmiş otele geldik.
Hayır bu arada. Yanlış söylüyorsun. Biz gittik, biz orayı keşfettikten sonraki yaz viral oldu Instagram'da.
Nasıl? Bizden bahset.
Reels gönderdim, hatırlamıyor musun?
Hep öyle derler. Hep biz gittik. Ay bak bak dalgalara bakın. Bir dakika.
<laughs> Çok fazla ya.
Durma, yürü bak. Ben bir şey yaptığım zaman yürü.
Yürüyorum.
Durup zamanımızı içine.
Ha, yürümeyeyim mi?
Yürü diyorum hala ne diyor.
Arkadaşlar, amcamın otelinin
Sus. Dalgaları dinlendirmeye çalışıyorum milleti dile.
dalgaları dinlendiremezsin. Bir şey olmaz.
Dillettirmeye. Ay işte yürüyoruz. Durun bir durduralım bakalım ne olur.
Biz geleceğiz.
Aynen. Yine geldik. <laughs> Geldik. Of şuraya bak. Bak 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 bak. Oo, dur. Bak o bak. Nereye nereye buradan?
Neden kapandı?
Evet.
2017'den beri mahkemelik olan otelde ciddi bir güvenlik sorunu yaşanırken kimliği belirsiz kişiler otele...
Onlar biziz. Bakın ananı s**eyim, dur.
<laughs>
Yürü yürü. Kapıya bak. Evet.
Niye ben yürüyorum ki? Bence bu bizi
Geldik şimdi bak. Sen ne yapıyorsun pezevenk? <laughs> Köpek de hala peşimizde, çıldıracağım.
Çok güzel değil mi?
Asıl şuralar güzel. Bak bak ne güzel şeyler, ne güzel. Ne bir Republic. Republic. So. Republic mi yazıyor? Öyle bir şey yazıyor. Go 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 go. Altıma gel.
Bilmiyorum ben.
Üstüme değil.
Köpeğin ayaklarında bir şey batıyor.
Kız batsa yürümez burada köpek.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Ay ne iğrenç yerler.
Bayağı iyi yürüyor.
Bak Allah aşkına içinden geçmişler.
Nereden? Abi.
Bir ne bokuma bağırıyorsa ben onu anlamıyorum.
Çok
Bakın biz yazın şuraya gelip yüzüyoruz ha.
ama çok güzel biliyor musunuz?
Aşağı inelim mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Suyu o kadar ya çok derin değil, çok güzel su. Ben yüzmeyi bilmiyorum ama çok güzel gerçekten. Ama gelmeyin siz buraya çünkü biz yani geliyoruz.
Ne? Temone.
Semon.
Temom. Temom.
Semo.
Temom yazıyor.
Ti amo.
Kız Temom yazıyor.
Tanımadım.
Temom.
Ellerim dondu çünkü Allah aşkına. Bir şey diyeceğim. Burada mı yesek? Ay dur, araba geliyor. Ben niye heyecanlandım ki anlamadım. <laughs>
Bakın.
Nasıl bakıyor kuzum?
Buradayız. Gelmiyor da. Erkekmiş. Beni al.
Neden gelemiyorsun?
Ervin gel beni al. Hırladı köpeği.
Ben hırladım salak.
Emin misin?
Böyle yaptım. Kız yürü, köpek oynuyor.
Görünüyor gibi şu an. Yani yiyor bildiğiniz. Elvin suratı muratı bir değişik gelip beni alır mısın?
Kız yürü.
Gel beni al.
Neyi?
Buradan al beni. Ben hayatta geçmem.
Kız oynuyor köpek.
Elvin.
Kız yürüsene.
Ya kışkırtıyorsun. <laughs> İniyoruz aşağıya.
<laughs>
Köpek hırladı lan.
Bir yerde oturalım, manzaraya karşı yiyelim. Sohbet edelim. Ya da öteki büyük evde yaparız onu.
Evet, büyük eve gidelim.
Aynen. Buralar sıkıcı. Antalya 07. Antalya 07 mi lan?
Evet.
Olabilir. Kız insanlar var.
Evde birileri var. Evde birileri var.
Ay,
Buraya gidelim. Merak ediyorum ne var.
ay bir video çekecektik. İçine ettiler. Ana merkeze geçiyoruz.
Devam ederiz.
Evet, orada erkekler var. <laughs> Onları görmeye gideceğiz.
Erdem'in gözü, Alvin'in gözü.
Senin bir zamanlar kardeştik neyin uğruna.
Artık değil.
14 dakikadır çekim yapıyoruz. Bunun kaç dakikası izlenebilir? Çok merak ediyorum.
Hiçbir dakikası. Ön kamerada yakınlaştıramıyorsun ki.
Evet, öyle bir şey olmuyormuş.
Hadi.
Mustafa.
Mustafa. Mustafa hayır. Hayır oğlum Mustafa gel.
Evet, ben geçen yıl çatıdan çatıya atlayıp dans ediyordum. Sonra birkaç tane genç geldi seksi olmaya. İşte niye böyle mal mal hareketler yapıyorsunuz, düşüp gebereceksin tarzında söylemlerde bulundular. Biz de göt korkusu kaçtık.
Tabii biz buraya ilk girdiğimizde buraya giriş yasaktı.
Ananı satayım, bak ne göstereceğim size. Çok güzel bir çizim.
Oha. Çok güzel.
Zınk. Zınk zınk. Random freestyle season. A point in horizon.
Watch your step. Bak burada yazıyordu.
Your military is showing falan filan.
Watch your step.
Ay çok güzel.
Random freestyle.
Watch your step.
Watch your step. Only
Amateur. Ne yazmışlar? This is where you ne?
liar. This is where you
About ne? Your dreams.
abandon mı?
Goofy. Na.
About falan yazmak istemiş olabilirim.
Get clean.
Yazılar çok güzel.
Mood.
Ya ışık falan var orada.
People pay to be here. Yeah, before.
Orada ışık falan var.
Breathe in the air.
Breathe in the air. Evet.
Take a bite. Take a bite.
Elvin bu arada bak orada ışık var, farkında mısın?
Nereden bite alayım? Köpeğe bak. Aa, porno çekiyorlar orada. Ay hadi gidelim. Evet, Mustafa bizi korusun.
Allah bizi korusun demek varken Mustafa bizi korusun.
Ya, o ayrı canım. Hazreti Allah, ay sen de tövbeler olsun. Ne katıyorsun işin içine şimdi?
Bitch, you know I'm sexy.
Aa.
Ana binaya doğru yol alıyoruz arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Çok güzel bir bina değil mi aslında?
Güzel bir bina. Ay yiyeceğim, çek Allah aşkına.
<laughs> Walk walk fashion baby. Model misin? Diva mısın sen? Erkek diva. <laughs> Evet, sponsorları bekliyoruz. Mustafa. Kız köpeğimiz kayboldu. Evet, gösteriyorum. Aa, bence burası asansör boşluğu.
Öyle zaten.
Sex hell.
Dalgalandım da durdum. Dalgalandım da durdum. Dalgalandım durdum. Daha demin polis bize düt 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 korna çalıyor yani. Sanki bir şey yapıyoruz. Sanki tiner çekiyoruz. Sanki geldik burada. Yani anlatabiliyor muyum? Ay. Çekemiyorlar bizi. Bak bak bak. Vurgum. Hep bak şimdi. Neşeyle doluyor insan. Hoş geldin 23 Nisan. Daha var. Daha Ramazan'ı var bunun.
Ne dolu?
O gün gelir elbet. Ya of bak şimdi. Sik. O çok iyi yapmışlar.
Oha. Şey Filistin.
Filistin. Free Palestine.
Bu ay İsrail bu. <laughs>
Ay Ebrar şöyle gel Allah aşkına.
Niye böyle bir şey yapmam lazım?
Ay özür dilerim. Kısa boy ya görmüyorum. Şuraya bak. Çok soğuk.
Soğuktan tuvaletim geldi.
Bir şeyler yiyelim. Ya burada mı yiyelim?
<laughs> Ay mikrop kapacağız ya.
E nerede yiyeceğiz? Ben açım.
<laughs> Aa, midem tuvaletim geldi.
Bir şeyi kenarına koyup yiyelim böyle. Bir cam kenarı.
Bu arada hala isteğimi kabul etmedi biliyor musun?
Kim?
Ama çalışıyor şu an yani. Ha, o çocuk.
Kim? İsmi ne o çocuğun? E neyse burada yiyelim.
Ne oldu biliyor musunuz?
Sohbet edelim burada.
Ne oldu biliyor musunuz? Bu orospu ne yaptı? Elvin her zamanki bildiğiniz kişi, bilenleriniz biliyor.
Ben hiçbir şey almadım. Ben hiçbir şey almadım.
Orospu yaptı. Benim yapmayacağım şeyi gitti yaptı ve bu istek attı Hamza'ya.
Tamam ne yaptım? Söyle ne yaptın? Kime istek attım? Ne yaptım? Ha.
Bir baktım istek atmış.
Bak şimdi.
Ne anlatacağım bize? Dedikodu mu var? Ben bir şey daha anlatacağım ama YouTube kanalı.
Ve bana bak, bana orada bir şey yok. Canlı bir şey yok şurada. Bana bak.
Biz varız.
Bizi izleyenler olacak. Biz de izleyeceğiz bunu. Oraya donatmaya gerek yok. Bizim iletişim halinde olmamız gerekiyor. Üçüncü bir kişi yok orada.
Buraları kesecek misin?
Hayır. Hayır kesmeyeceğim. Ah. Bardağımız yok, üzgünüm ama. Almadı hanımefendi. Daha demin şak bak.
Telefon düştü.
Şak diye bir düşmüşsünüz bana. Ya ağzıma bu ne a**ayım ya. Önüne bak bir ya, tut şunu.
Dal vardı tamam mı?
Dal var.
<laughs>
Dal.
Ve ben dalı çekmeye çalışıyorum öyle. Meğersem bunun boyu <laughs> takılmış.
Ya
Öyle değil mi? Sonuçta yani hiç bip mip koymayacağız aralara, her şeyi biliyorsunuz.
hiç böyle çekme de beni de gör.
Ben burada duruyorum, sen burada duracaksın demek ki. Neyse.
Bismillahirrahmanirrahim. Yiyeceğim mi? Oha al. Ay bir şey olmadı telefona değil mi?
<laughs> Yapalım onu.
Telefonu boş tutmam lazım.
Ya da kamera almam lazım. Araştırıyorum da bulamadım.
Çok pahalı kameralar ya.
Minik bir dijital kamera istiyorum.
Oh.
I just take a picture yani.
Oh, no, no, took here. Bakın şimdi ne çıkaracağım. <laughs>
Kutumda ne var? <laughs>
Bayılıyorum. Bunun ağzına
Doğru mu?
Ya sen salak mısın? Allah aşkına ya, her yerimi şeftali yaptın. Geri zekalı mal
Bunun için öyle oldu valla.
Geri zekalı, yemin ediyorum ya. Ver şundan bir tane bana.
Bulamadım.
Hadi aşağıya. Yok, yukarıya.
Ellerim donuyor.
Benim de.
Devam etmek istemiyorum şu an.
Burnum akıyor. Ne yapmak?
Devam etmek hiç istemiyorum şu an. Şuraya bakın ne yazıyor.
Ah. <laughs> Merhaba.
<laughs> Telefonu tuttuğumu hissetmiyorum biliyor musun?
Nereye? Şurayı ben kırmıştım. Ah.
Evinde yatağın var. Yani iki motele para ver yani. Ne olacak ki?
İşte evinde yatağı yok.
Fakir misin?
Fakir ve hani şimdi aşkım şimdi sen deneyimlemediğin için anlıyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Şimdi böyle yerlerde yapmak böyle şeyleri hay, amaç o.
Böyle yerlerde rahat değil hayatım bence.
Action.
Action'ını
Şey
action fantezine
dur.
Aa, çekiyor bu beni.
No, no, no. Bak, you don't listen to me.
Hetero olay yazın.
I'm talking.
Son zamanlarda sen de böyle yapıyorsun biliyorsun değil mi?
Because I was sick.
<laughs> I was...
Because I was sick. I'm not sick and bak çok güzel yol bak Allah'ım.
Yollarda gülüşler. Zoomlama götüm diyecektim. Zoomlamıyorum aferin.
Onu yaptım bile.
Aa!
Adam şu an ruh halim. Al şunu da.
Alamıyorum ki.
Ben vereyim. Ya yeter.
Arkadaşlar bakın yukarıdan gördüğünüz asansör boşluğu. Bu karakterin adı neydi?
Ne?
Şu karakterin adı neydi?
Mustafa.
Mustafa nerede? Köpeğimiz nerede? Köpeğimiz nerede bu arada?
Burada. <laughs>
Evet en iyisi.
Merhaba. Bakın ne yazıyor. Ne iğrenç bir hayal değil mi?
Aa, Böyle bu arada alerjim olduğunu biliyorsun.
Arıya alerjim mi var?
Tabii ki. Kusuyorum, şişiyorum, iğne oluyorum.
Oo, bak Allah aşkına.
Oldu.
Bir sus sana ya.
Kanka biz buradan gittiğimizden dönmedik ki.
Oflu. Bak ofluyuz kardeş. Oflu değiliz de Karadenizliyiz. Karadeniz'in bir il.
Hayır haklıyız.
Aynen. Gelenler niye geber?
MTC ne?
<laughs>
MTC? MTC ne demek?
MTC Mustafa. İşte bilmiyorum. Mut. Ebrar geberiyor. Ebrar'cığım hakkı rahmeti. Amacım korkmak, korkunç çizmek değildi. Yazmış birisi.
Selam SEE.
Selam Sik. Si. Aa, bu da Mut.
Kim?
Bak.
Seyhat bana bunu neden yaptı ya? Neden? Seyhat.
Ah, düşmem herhalde yani, ben Elvin Erdem düşecek. <laughs> Başka gülecek. Yani. Ah, of rüzgar çok. Çıktım azdı. Çıktım tepeye. Bakın şimdi. Burada da bir çizim var. Karga çizmişler manyak herifler. Biz. Ahlak kalmamış şimdiki gençler. Şuradan düşer miyim? Bence Allah izniyle hiçbir şey olmaz bana. Oraya buraya her yere bacım. Görüyorsun, yürüyüş yapıyorum.
Oradan düşersen görürsün.
Ya çok güzel değil mi? Gelelim. Dur, çok yakın oldu bu. Yazın gelelim, şurada yüzelim. Kamp kuralım. İşte bir şeyler yapalım. <coughs> Ya sonuçta namahrem.
Artık sevmeyi seven biri olman lazım.
Ama namahrem yani. Odamı yattığım yeri, bıngıl bıngıl şeyler yaptığım yeri niye ben göstereyim insanlara, değil mi? Yani ben bilmiyorum, ben şahsen böyle düşünüyorum. Ayıp değil miyim de hani namahrem. Yok, namahrem mi oluyor?
Hani dik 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 yaptın yaptın yaptın. Şimdi mi namahrem kaldı?
Kız aynı şey mi? Buradan gidelim.
Buradan niye gitmiyor? Bak direkt köprüye gidiyor.
Tamam, buradan gidelim. Ha, nereye? Köprüye mi gideceğiz? Köprüye gidelim. Olur, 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 olur.
FSM köprüsünü size göstereceğiz. Ay dalgalara bak var ya, şuraya bir girsem ben yüzmeyi severim. Bilirim de ama şurada ben yüzemem. Çünkü çok dalga var. Bu beni bir götürdü mü Allah kerim. Aa çok eğleniyorum.
Yorum yapmayı aç. Takıldım sana.
Pis pis post keşke benim göt yalasa.
Büyük A.
Bir göt ve yalama olayı çıktı.
Dost keşke benim götüm.
Pis post kim? Büyük hata.
Pispos yapma.
Abi niye hiç burada yok? Neyse. Pis post keşke benim göt yalasa.
Benim yalasa.
Pis post kim? Hemen yaz Google'a. Who pis post kim? Sakso.
Elvin.
Abi ben dedim ki bu videoda cinsellik bir şey olmasın. Cinsel içerik. Böyle insanlar bizi yanlış tanımasınlar.
Çekemedim.
Tanımayanlar. Tanıyanlar zaten Allah kerim.
Ama böyle biri değiliz. Olanı gösteririz.
Biz o böyle biri değiliz, olanı gösteriyoruz derken bu nasıl bir çelişki, değişik karı. Ne güzel.
Yukarı mı?
Değişik karı dedim.
Ha.
38 nere plakası bilmiyorum. Balıkesir yazıyor. Balıkesir mi acaba?
Balıkesir.
Bakın FSM köprüsü. Ne?
Bir deneyim.
Veririz, manyak mısın? Yıllardır burada bu dokunsak belki çökecek.
Tut bakayım.
Kız manyadı, dur bir köprüyü göstereyim millete, dur.
Bir tut, bir tut. Bir dur.
Bakın burada yürümek çalışacak. Ben yürürüm. Bana 500 lira versen yürürüm.
500 lirasına yürür müsün?
Evet.
Tamam, sana gönderdiğim paranın 500'ünü ödeme o zaman. Hadi şu an meydan okuma. Bu şu an meydan okudu bana. Ay Elvin. Elvin hayır ya. Durun yerin yüksekliğine bakalım. Kız o kadar yüksek değil. 100 lira vereyim geri gel. Elvin! Ay! <laughs> 500 liralık yürümedin, kusura bakma. Ama yürümedi değil mi?
Beni çek köpek.
Ay. Ay içsem düşersin. İçsem düşersin.
Hayvan. Sen bir şey.
Yani.
Tek umudum <coughs> sürükleyici bir videonun olması idi. Öyle oldu mu? I'm not really sure about that because you know guys. Yes. Yes, you know guys.
They know what?
They have to. Yes.
They have to know, okay?
Girdik. Eve gitmeye çalışıyoruz. <laughs> Ebrar köpekle cebelleşiyor.
Aa, ne bakıyor?
Aynen.
Ne var hayvan herif?
Evet. Bu ne bakıyor?
Çünkü aç.
Bekle, o zaman terleşmeyeyim.
O kuzum nasıl da yakaladı ay hayvan herif.
Oo!
Ha, diğeri de şurada bekliyor.
Gitti. Gitti. Daha yok.
Oyunu bitti. Bundan sonra devam edelim.
Yemeğimi paylaşıyorum bakın.
A101. Harcı harcı bitmez.
Harca harca bitmez. <laughs>